Şimdi hayatın içinde bize katkı sağlayan, bizi geliştiren, bize bir şeyler öğreten insanlar varsa onun değerini bilmek. En ufak bize katkı sağlayan kim var? Hayatımda teşekkür edeceğim kimler var? Bunun bir listesini çıkarmamız lazım. Öğretmenlerimi hiç aramamışım hocam. Ara bak ne kadar mutlu olacaklar. Komşularımdan kimler var? Arkadaşlarımdan kimler var? Baba dostlarımdan kimler var? Hayatınızda size değer katan kimler var? Onlara değerli ve önemli olduğunu hissettirmeyi unutmayın. O kadar mutlu olurlar ki. Bununla ilgili bir hikaye okumuştum. Bir üniversite öğrencisine öğretmen ödev veriyor. Bu yaşına geldin, bu yaşına kadar senin hayatına değer katan insanlar. Kimler bunlar? Bu insanları düşün ve bunların içinde en fazla benim hayatıma değer katan bu dediğin kim varsa o insanla irtibata geç. O insanı ara. Öğrenci düşünüyor. Lise bir ve lise ikinci sınıfında dersine giren tarih öğretmeni aklına geliyor. Öğretmenini araştırıyor, soruşturuyor, buluyor, arıyor ve diyor ki öğretmenim beni çok güzel motive ettiniz, çok güzel hayata bağladınız, bana çok güzel şeyler öğrettiniz. Sizden o kadar güzel şeyler öğrendim ki dönüp baktığımda benim hayatımda bende iz bırakan nadide nadir insanlardan birisiniz. Hatta tek insan sizsiniz diyor. Öğretmen başlıyor ağlamaya. Eşini kaybetmiş, çevresinde kimsesi kalmamış. Ne arayanı var ne soranı var. Diyor ki öğrencisine ben tam intihar edecektim, sen beni aradın. Sen beni bundan vazgeçirdin. O öğrenci o öğretmenini bundan sonra hiç bırakmıyor. Ben sizin evladınızım, ben sizin çocuğunuzum diyor. Sürekli arıyor, sürekli soruyor. Çok güzel baba oğul gibi bir ilişkileri başlıyor. Bize değer katan insanların değerini bilmek. Hemen siz de şimdi hayatınızın belli bir döneminizde hayatınıza giren ve sizin hayatınıza değer katan insanlar kimler? Bu insanları bulun ve o insanlara teşekkür edin. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.